Hepinize merhaba. Bugün Gürcistan'ı konuşacağız. Zira Gürcistan'da Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte ilginç bir tablo ortaya çıktı. İki Cumhurbaşkanı birden var. Çünkü seçilmiş Cumhurbaşkanı var ama görevi bırakması beklenen Cumhurbaşkanı ise hayır görevi bırakmayacağım diyor. Bu da tuhaf bir durum yarattı. Önce mevcut durumu kısaca aktaralım. Bir Cumhurbaşkanlığı seçimi vardı. Parlamentoda 300 kişilik parlamentonun 224 üyesi iktidarın Cumhurbaşkanı adayı olan Mikhail Kavelaşvili'yi Cumhurbaşkanı seçti. Muhalefet 75 kişilik muhalefet bloğu seçimleri protesto etti, katılmadı ama mevcut 224 vekilin oyu zaten gereken 3'te 2 çoğunluğu sağlıyor ve Cumhurbaşkanı bu şekilde seçilmiş oldu. Şu andaki mevcut Cumhurbaşkanı, muhalefetin adayı olarak duran Cumhurbaşkanı Zurabişvili ise bir açıklama yaptı ve dedi ki istifa etmeyeceğim, hiçbir yere gitmiyorum, makamı kimseye bırakmayacağım. Tabii bu ilginç bir durum. 29 Aralık'ta bir yemin töreni ve sonra Cumhurbaşkanlığı makamına gidecek olan yeni Cumhurbaşkanı'yla eski Cumhurbaşkanı arasında nasıl bir devir teslim sıkıntısı olacak, bunu hep birlikte göreceğiz. 29 Aralık'a kadar bu mesele çözülür mü, çözülmez mi, yoksa o devir teslim sırasında bir çatışmaya dönüşür mü, dönüşmez mi, bunu göreceğiz. Şimdi tabii işin öncesi var, parlamento seçimleri boyutu var. 27 Ekim'de bir seçim vardı. Seçimde kim kazandı? İktidardaki Gürcü Rüyası Partisi kazanmıştı parlamento seçimini ve işte 225 kişilik bir çoğunluk elde etmiş oldular. Fakat parlamento seçimlerinden sonra Gürcistan'da muhalefet seçimleri tanımadı. Yolsuzluk olduğunu iddia etti. Amerika'nın, Avrupa'nın desteğiyle o günden bu yana seçimleri protesto ediyor. Mevcut Cumhurbaşkanı Zurabişvili ise doğrudan sahada muhalefetle birlikte bir nevi iktidarın seçimleri kazanmasını protesto eder nitelikte yer alıyor. Bu kuşkusuz 2003'te adına Gül Devrimi denilen o turuncu darbenin bir versiyonu olarak sergileniyor uzun bir süredir. Amerika ve Avrupa hem diplomatik destek vererek mevcut Gürcistan hükümetine karşı bir takım yaptırımlar uygulayarak hem doğrudan sahadaki kişilere bir takım özel destekler vererek ve siyasi destekler vererek bu darbeyi yürütmeye çalışıyor. Ancak mevcut iktidar partisi de Gürcü Rüyası da olabildiğince kararlı bir şekilde bu darbe girişimine karşı mücadele ediyor. Şimdi bakınız burada temel kavga ne? Bunu belki anlamak lazım. Çünkü mesele Batı basınında işte bir demokrasi kavgası gibi gösterilmeye çalışılıyor. Aslında demokrasi ile Perdelenen, demokrasiyle üzeri kapatılmaya çalışılan konu aslında Amerika'nın ve Avrupa'nın Rusya'ya karşı Kafkaslardan açmaya çalıştığı bir ikinci cephe meselesidir. O bakımdan muhalefet ve iktidarı siyasetleri bakımından şöyle tasnif etmek gerekecek. Muhalefet zaten Avrupa Birliği ile entegrasyonu savunuyor. Doğrudan NATO üyeliğini savunuyor ve fiilen de Rusya'ya karşı ikinci cepheyi savunuyor. Mevcut iktidar partisi Gürcü Rüyası ise bağımsızlıkçı bir çizgi izlemeyi ve bölgeci, yani öyle ABC, Amerikancı değil, bölgeci, bölgesindeki ülkelerle daha iyi ilişkiler kurmayı hedefleyen bir siyaset izliyor ve temel meselesi de ülkeyi Rusya'ya karşı bir ikinci cephe yaratmaya çalışan Atlantik projesine karşı direnmek, böyle koymuş durumdalar. Şimdi zaten işin geçmişi var. Bakınız, Ukrayna'da savaş başlamadan 4 ay önce Saakaşvili yeniden Gürcistan'a yollanmıştı. Kimdi Saakaşvili? İşte demin bahsettiğimiz o ilk turuncu darbede, 2003 turuncu darbesinde Amerika'nın ve Avrupa'nın destekleriyle Cumhurbaşkanı seçilen isimdi Saakaşvili. Sonra 2008'de ülkesini terk etmek zorunda kalmıştı. Peki terk etmişti de ne olmuştu? Saakaşvili bu kez Ukrayna'ya gitmişti. Ukrayna'da Ukrayna vatandaşlığına da geçmişti. Ve Maydan turuncu darbesinde, Maydan olaylarında kendi silahlı birimleriyle, keskin nişancılarıyla bizzat görev almıştı. Ve onun karşılığında da Odessa valisi yapılmıştı. Odessa valisi olarak da işte Donbas'ta aslında 2014 ile 2022'de savaşın başladığı süreç içerisinde geçen o 8 yılda Donbas'ta bir takım terör eylemleri yapan, oradaki Rus kökenlere yönelik, sendikacılara yönelik operasyonlarında asli sahibi durumundaydı. Şimdi bakınız, o görevlerde olmuş bir Saakaşvili, yani Odessa valisi ne oluyor? Ukrayna Savaşı bakın henüz çıkmadan 4 ay önce ne hikmetse yeniden Gürcistan'a yollanıyor. Yeni bir turuncu darbe girişimi için. Ama beklemediği bir durum oldu. Kararlı bir iktidar Saakaşvili'yi muhalefetin bütün desteğine rağmen aldı, gözaltına, hapse attı ve o süreçte bir darbe girişimini önlemiş oldular. Başbakan Garibaşvili o süreçte çok önemli bir çıkış yapmıştı ve demişti ki biz iktidarda olduğumuz sürece burada ikinci bir cepheye asla izin vermeyeceğiz. Dolayısıyla bugün adına parlamento seçimi dediler ve işte şimdi ona karşı bir protesto yürütülüyor. Sonra Cumhurbaşkanlığı seçimi, işte iki cumhurbaşkanlığı bir durum var. Bunların hepsini bir demokrasi kavgası olarak Batı basını her ne kadar sunuyorsa da işte meselenin esası Rusya'ya karşı ikinci bir cephe açma işidir. Bu ikinci cephe kuşkusuz aslında Rusya'ya karşı açıldığı anda Türkiye'yi de, İran'ı da, Azerbaycan'ı da olumsuz etkileyecek önemli bir faktördür. Çünkü Gürcistan'a bir turuncu darbeyle yeniden Amerikancılığın iktidar olması, Saakaşvili dönemindeki gibi Gürcistan'ı bu bölgede bir kama haline getirecek ve bölgeye giren Amerika doğrudan Rusya'nın, İran'ın, Türkiye'nin bölgesel işbirliğinin arasına girmeye çalışmış olacak. Zaten NATO üyesi yaparak Gürcistan'ı Ukrayna ile birlikte Amerika en başından beri bu iki ülkeyi de koyduğu anda, NATO üyesi yaptığı anda Karadeniz'i bir NATO gölü yapmış olacak. Bu öyle bir hesabı vardı. Kafkasya'dan da bir ikinci cephe açarak Rusya'nın gerilemesini sağlamaya çalışacaktı. Yani esas kavga budur. Bunun ötesinde bir takım Batı basınında yazan ve demokrasi meselesi olarak gösterilen her şey işin psikolojik savaş boyutudur. Evet, bakalım önümüzdeki günlerde Gürcistan'da neler olacak? Biz bu konudaki değerlendirmeleri sizlere sunmaya devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.